Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar tabii ki gördüğünüz gibi bir porsiyonluk yoğurtlu mantı yapacağım. İki diş de sarımsak kullanacağım. Fazla kullanmayacağım. Tamam kızım, maşa maşa. Evet, kızımın yeni oyuncağı maşa aldım ona bugün. Seviniyor da kendi kendine oynuyor. Al aşkım. Evet arkadaşlar, suyumu hazırladım gördüğünüz gibi. Şu kadar bir su kullanacağım. Nereden baksan bir 4 bardak var. Bir porsiyonluk yapmak için şöyle elinize alın bir avuç. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Şöyle 3,5. Evet arkadaşlar. Bir porsiyonluk mantımızın altını yaktım. O kaynasın arkadaşlar. Ben o arada sarımsaklarımı yoğurdun içine rendeleyeceğim arkadaşlar. Bunlardan yoksa arkadaşlar bunlardan almanızı tavsiye ederim. Gerçekten güzel. Sarımsak için. Zaten sarımsak için yapılmış bu. Ben bunlardan kullanıyorum. Şöyle bir tane baba bir sarımsağım var. Bir de ufak böyle sarımsak. Bir porsiyon daha bunlar yeter arkadaşlar. Şimdi kabuklarını soyalım hemen bunların. Bu arada arkadaşlar 7000 abone olduk. Çok teşekkür ediyorum. Dün akşam çekmiş olduğum videodan sonra 40 abone geldi. Yani söyleyince bir şeyler yapınca oluyormuş yani. Yani bir şeyler konuştuğumuz zaman 7000 aboneyi bak hemen yaptık 2 dakikada. Evet, sarımsağımı şöyle rendeliyorum. Ya bu sarımsağın kokusuna var ya, hayranım yani. Yemin ederim hayranım arkadaşlar. Dünyada sırf sarımsak olsun, yemin ediyorum. Sarımsak ekmekle karnımı doyururum. Az bir şey tuz atıyorum. Mantının içine atmıyorum arkadaşlar, dikkat edin. Bunun içine attım. Bunun içine de az bir şey su koyacağım. Evet, az bir şey de su koydum. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde sosumuzu hazırlamış bulunmaktayım.
Bu hazır olmuşken şimdi tereyağlı biberimi yakacağım. Bildiğiniz tereyağlı, sıvı yağ kullanmayacağım arkadaşlar. Ayçiçek yağı kullanmayacağım. Tereyağı kullanacağım. Bugün mideme bir değişiklik yapacağım arkadaşlar. İlk defa tereyağı kullanarak biberi kavuracağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunun içine biraz tereyağı atacağım. Bu kadar yeterli. Tereyağımı eritiyorum gördüğünüz gibi. Ve biberimi atıyorum arkadaşlar. Ben acını sevdiğim için bol attım. Şimdi bu biberi şöyle kavuracağız arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Hemen altını kapatıyoruz. Fazla yakmayacağız. Kömür gibi olur yoksa. Evet, şu anda mantımı haşladım. Süzgeçten de süzdüm arkadaşlar. Bakın tam bir porsiyonluk şu anda, görüyor musunuz? Zaten ortalama 2 porsiyonluk çıkıyor içinden. Şimdi yapmış olduğum yoğurtumdan da üstüne dökeyim. Çok güzel. Şimdi biberimi de döktüm üstüne. Ufaktan da şöyle mis gibi nane atayım. Gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görsellik olarak da gayet güzel.
Şu anda bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Abone olmayan arkadaşlar da abone olursa sevinirim. 7000 aboneyi geçeceğiz herhalde büyük ihtimal. 7000 abone olduğum için de şu an mutluyum. Yeni gelen arkadaşlara da şimdiden hoş geldiniz diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hepiniz seviliyorsunuz. Bunu unutmayın. Kendinize bol bol iyi davranın. Seviyorum hepinizi. Bay bay.